İşim vardı. Bu oyunda yemek yapıyoruz. Evet. Evet, videomuz bitti. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Grimace Shake içinde ne oldu? Ya o olmaz. Ah. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok çok uzun zaman sonra böyle bir <laughs> video çekeceğim. Gecikti biraz videolar biliyorum. Azıcık bir tane işim vardı. Bu oyunda yemek yapıyoruz. Evet. Evet, videomuz bitti. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Tamam. İsterseniz tarif defterine bakalım. Ne yapalım böyle? Çiğ sosisli. Ay sosisli yapalım. Çiğ sosisli lazım. Bence o buzdolabındadır. Ben de bilmiyorum ki. Aynen buradaymış. Tamam, çiğ sosisli envanterimize geldi. Sonra çömlek lazımmış. Çömlek, çörek bu bak. Yanlış yapmayayım. He, şu olması lazım. Koyamıyorum. Çünkü koyamıyorum. Aslında ben buraya bir yere koymam lazım bunu. Heh, tamam koyuyorum. Tamam, gördüğünüz gibi orada pembiş pembiş duruyor. Tamam, artık böyle bir sosisimiz var. Evet, yiyelim. Tabii ki daha bitirme yok. Grimace Shake içmem ben. Sosis değil, sosis. Çörek lazım şimdi. Çörek bu. Dokundum hiçbir şey olmadı. Bu ne, ekmek mi yapacağız? Ne yapacağız anlamadım. Ha. Sonra da herhalde ne yapacağız? Dur bakalım. Plaka ne? Ben direkt şöyle yapamıyor muyum? Onu İngilizce çevireceğim ya. Öyle anlayamıyorum. İngilizce nerede? İngilizce yok arkadaşlar. Arkadaşlar İngilizce yok. Heh, şuradaymış. Tamam. Hangisi ki? Böyle de anlayamıyorum ki. Ben yine de üstüne hardal sıkacağım ya. Üstüne hardal sıkacağım. Evet, hot dogumuz hazır. Gel vatandaş gel, hot dog'a gel, sadece 1.50 lira. 1 lira yani. Çok ucuz. Dünyanın en ucuz hot dog'u. Gel vatandaş gel.
Ne yiyelim. Bari yemeğe efekti falan koysaydın. Ha, böyle oyun mu olur? Ben bu oyundan çıkıyorum. Grimace Shake içinde ne oldu? Ya o olmaz. Ah. Dogu. Dog. Şimdi farklı bir şey yapalım. Aa, hamburger var. Yok ama onu yapmayacağım ya. Süt yapalım ya. Sağlıklıdır. Bardak lazımmış bize. Bardak al. Öyle süt koy diyor. Ha, hot dogumuz var. İyi. Tamam, süt. Aynen süt bu. Tamam. Aa, bu ne? Burada bir tane sos varmış. Marshmallow var. Şimdi başka ne yapabiliriz? Bakalım. Bu ne diyor? Tavuk taco. O ne? String tacos'taki şey mi? Taco. Taco kabuğu daha doğrusu. Şu mu? Taco kabuğu dediği şu mudur? Nerede o? Görmüştüm bir yerde. Heh. Bu. Sonra taco kabuğu, keskin tavuk ne? Ne buzdolabındadır herhalde. Bilmiyorum. Anlayamadım ki. Ben böyle hepsinin yanından geçeceğim. Geç geç. Geçemedim. Geç. Geç geç. Geçeceğim böyle. Hangisini alırsa olur. O. Aldı birini. Neymiş? Niye aldık ki? Anlayamadım ki. Bir tanesini almış ama. Tamam. Tarif defterine bakın. Kurutucu lazımmış. Kurutucu hangisi ki? Şimdi bir de bunların yanlarından geçeceğiz değil mi? Bu mu? Bir de bunların yanlarından geçeceğiz şimdi. Şu olabilir mi? Şunlardan biri olabilir mi? Yok, olamaz. Zaten takoyu buraya nasıl koyalım? Şu mu? Mikrodalga mı? Bu mu? Hangisi? Hangisi söyleyin bana. Ben anlayamıyorum ki. Onlar konuşuyordu. Ya ne? Hangisi bu mu? Tost ekmek yapacağız. Ne, nereye? Nereye koyacağız? Buraya mı?
Allah, benim İngilizce sıfır ya. Neye koyacağız? Neye, neye, neye? Ben bunu bir öğrenip geleceğim. Ne yazık ki bulamadım, o yüzden başka bir şey yapacağız. Tamam. Spagetti. Bizim yemeğimiz işte. Spagetti. Kase lazım işte. Al bir tane kase. Sonra kase, erişte lazımmış. Alalım ilk önce burada. Erişte, erişte, erişte. Erişte, erişte, erişte. Neredesin erişte? Erişte neredesin? Ya. Onu almayacaktım ki ben. Yanlışlıkla farklı bir şey aldım. Biliyorum ya. Erişteyi ararken. Erişte nerede ki harbi? Böyle uzaktan bakacağım ille erişteye. Erişte yok ki burada. Erişte yok. Ben vallahi göremiyorsam vallahi beni göz doktoruna götürün bildiğin. Ya yok işte. He, buradaymış ya. Ya buradaymış. Erişte sonra ne? Spagetti neredeydi? Pot lazım şöyle. Erişte ne? Ya umu. Ya kafam karıştı. Benim Roblox GG oluyor galiba. Heh, tam yaptık böyle ya, güzel bir tanesi. Sonra işte pot sos lazımmış bir de sos. Sade de yenir bence ama öyle istiyorsa sos koyalım. Al koydum, mutlu musun? Sadece 2 liraya almak isteyen var mı? Sadece 2 TL. Ben diyor. Ben diyor. Alıyor o zaman. Al ye. Bak doğru söylüyor şey. Abone olun. Linkini koyarım açıklamaya. Tam söyledik de link koyacağımızı. Açıklamaya koyarım. Unutmayın, açıklamadan abone olun lütfen. Valla 40 abonesi var sadece adamın. Bizim oldu 83. Valla 100 olacağız. Son 17 kaldı. Lütfen abone olun ya.
17 kaldı değil mi? Herhalde 17 kalmıştır ya. Kağıt havlu. Popomuzu mu sileceğiz bununla? Niye kağıt havlu var? Allah aşkına. Neyse. Sonra seninle birlikte video çekeriz. Okey. Ya. Aa, bir de şu lazım ya. Bizim zenginliğimizdeki yemek şu. Ay, daha doğrusu içecek. Tabii ki şu. Dur bak. Bakmadan yapacağım. Bardağı alıyoruz. Sonra nereye koyuyoruz? Unuttum. Böyle gezdiriyoruz. Nerede? Anne bu kim? Bu kim? Başka biriymiş bu. Ben de uzaktan böyle glitch falan sandım. Bura mı koyduk? Dur bakmam lazım. Tam baktım. O gerekiyor da o nerede? Bunlar Türkçük. Beleşe dondurma yiyeceğim. Tamam. Çok güzel, ellerine sağlık kardeşim. Çok güzel. Çok güzel. Tamam sonra. Hala geliyor bak. Söylemedim sanıyorum. Benim istediğim o fakir şeyi nerede? Fakir içeceği yok. Hayret ya. Şurada mı? Yok, buzdolabında olmaz o. Zaten sıvı şey. Ya bu buradan mı alıyoruz harbiden? Hey doğru. Bildiniz herhalde çoktan ama tabii ki su ya. Bizim fakirliğimizdeki en zengin içecek su. Tabii ki su. Yani. Su içilir yani. Bu zamanda. Neyse. Sonra devam ederiz oyuna. İsterseniz ikinci bölümünü de çekeriz. Yorumlara yazın. Videomuz bu kadardı. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Ya. Bir kapanış yapıyorduk, sen de bozdun ya.